Sabiha Gökçen mi, Hatun Sebilciyan mı? Sabiha Gökçen, yetimhaneden alınmış bir Ermeni kızı mıydı? Atatürk'ün manevi kızı, ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen'in Ermeni köklerine ilişkin iddiaları 6 Şubat 2004'te ilk kez Hrant Dink gündeme taşımıştı. Hrant Dink'i ölüme götüren süreçte hedef yapan olaylardan biri olarak görülen bu yazı, Sabiha Gökçen'in yeğeni Hripsime Gazaryan'ın açıklamalarına dayandırılmıştı. Ermeni kaynakların desteklediği iddialara göre, asıl adı Hatun Sebilciyan olan Sabiha Gökçen'in annesi Maryam, babası Nerses Sebilciyan'dır. 1925 yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından evlat edinilmiş, Sabiha ismini almıştır. Sabiha Gökçen, Üsküdar Amerikan Lisesi'nde eğitim gördü. Soyadı kanununun çıkmasından sonra Atatürk tarafından Sabiha'ya Gökçen soyadı verildi. Gökçen, 7 erkek öğrenciyle birlikte Rusya'ya gönderildi ve orada yüksek planörcülük eğitimini aldı. 1937 yılında Diyarbakır'dan 3 filo havalandı. Bunlardan birinin pilotu Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'di. Havadan, karadan, toplarla, hatta gaz bombalarıyla, kadınlar ve çocuklar dahil 14 binden fazla insanın öldürüldüğü olayda Sabiha Gökçen, dönemin Tan gazetesinden Ahmet Emin Yalman'a verdiği röportajda, "Dersim'deki uçuşlarım daha heyecanlı olmuştur. İnsan evvela bombalarını atıyor, bundan makineli tüfeğe geçiyor. Tavuk kesilirken bakamam. Fakat tayyareye binince, hele böyle askeri bir vazife alınca bu histen sıyrılıyorum. Asilerin gıdası olan keçileri dahi ateşe tutuyorduk. Dersim'i acımasızca bombaladım," demiştir. Agos'ta, Hrant Dink imzasıyla 6 Şubat 2004'te yayımlanan ve Sabiha Gökçen'in Ermeni köklerine ilişkin iddialara yer veren yazı, 2 hafta sonrasında Hürriyet'te manşet olmasının ardından bir infial dalgası uyandırmış, Genelkurmay Başkanlığı, 22 Şubat 2004 tarihinde yayınladığı Sabiha Gökçen, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ilk kadın savaş pilotu olarak Türk havacılığının onursal bir ismidir. Aynı zamanda Atatürk'ün Türk kadınının Türk toplumu içinde bulunmasını istediği yeri gösteren değerli ve akılcı bir semboldür. Böyle bir sembolü amacı ne olursa olsun tartışmaya açmak, milli bütünlüğe ve toplumsal barışa katkısı olmayan bir yaklaşımdır. İfadelerinin yer aldığı çok sert bir açıklama yapmıştı. Hrant Dink'in suikast sonucu öldürülmesi sürecinde bu haberin yolun başlangıcı olduğu görüşü hakim oldu. Sabiha Gökçen ise gazeteci Oktay Verel'e verdiği röportajda kendi anlatımına göre 22 Mart 1913'te Bursa'da dünyaya gözlerini açmış, babasının Jön Türklerden olduğu için Abdülhamit tarafından Bursa'ya sürülen Edirne Defterdarı Hafız Mustafa İzzet Bey olduğunu söylemiştir. Anne babasını küçük yaşta kaybeden ve ağabeyi ile yaşayan küçük Sabiha'nın hayatı, 1925'te Mustafa Kemal'in Bursa'yı ziyareti sırasında değişmiş.
Korumaları atlatıp köşkün bahçesine giren küçük Sabiha, okuma azmini öyle etkili anlatmıştı ki, Gazi kendisini evlat edinmeyi önermişti. Sabiha Gökçen ile ilgili sayısız yazı yazıldı, belgeseller yapıldı ancak Ermeni dünyasının iddialarına cevap niteliğinde bugüne kadar yapılmış bir akademik araştırma bulunmuyor. Bu yüzden Sabiha Gökçen hakkındaki iddialar hala gizemini koruyor.